Merhaba dostlarım. Şu anda Gönül Dağı'nın zirvesindeyiz. Sivrihisar ayaklarımızın altında. Evet. Gönül Dağı'nın çekildiği yerleri gösteriyoruz. Burası Saat Kulesi'ymiş. Gönül Dağı'nın Saat Kulesi. Bakın işte Gönül Dağı dedikleri yer burası dostlarım. Şurada müze falan var galiba ama biz müzelerle ilgilenmiyoruz. Böyle buranın iki tane ayrı görüntüsü var. Bakın şöyle şu kesime baktığınız zaman tamamen böyle ilkel bir köy görüntüsü gibi veriyor. Yani tarihi bir havası var ama şöyle uzaklara bakınca böyle modern bir şehir gibi. Yani iki farklı yüzü var. Televizyonda, filmde gözüktüğü kadar böyle şey değil yani, virane bir şehir değil. Gayet güzel Toki moki evleri falan var galiba. Böyle güzel yüksek katlı apartmanlar. Efendime söyleyeyim. Filmin çevrildiği alanlar şu alanlar. Şu görebildiğiniz alanlar. Ben şeyi göremedim. Rıfat'ın küçük kulübesini göremedim Gönül Dağı'nda. Şu karşıki yollardan gidiyorlar. İşte Ciritçi Abdullah, o dağların arkasında başka köyler mi var artık, neler varsa aralara doğru gidip yürüyüş yapıyorlar. Mezarlık denilen yer ta karşıda dostlarım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben görüyorum ama beyaz beyaz bakın şu noktada. Yani mezarlık denilen yer orası galiba. Sanırım film bir kısmı da oralarda çekiliyor olabilir. Ama oynakçı ve ağlakçının dükkanı hemen nerede? Şurada bakın. Şu cami sokağı var. Caminin olduğu sokakta. Bugün amcaoğullarını göremedik. Hiç kimseyi göremedik. Çekim var mı onu da bilmiyoruz. Varsa bakacağız işte. Burada gerçekten devasa şeyler var. Böyle kayalar var. Korkunç kayalar. Yani bu kayalar kopup köyün üstüne düşebilir yani. Böyle emanet gibi duruyor. Bakın şöyle.
Herkes şeyini alsın. Yok yok, gerek yok.
Şöyle gerçekten
Ben çok istemiyorum.
Sus. Hayır, ikimizi
korkutucu duruyor
Hatıra olsun ya.
çekecek ya.
yani.
Ay ne hatırası, siliyorum ben. Durmuyor ki onlar bende.
Çocuk da dursun.
Ben de duracağım.
Yarın bir gün bir yere gider.
Böyle görüyorsunuz işte.
Şeye bir uzağa gidiyor. Şimdi bakalım.
Sivrihisar burası. Gönül Dağı.
Şey soğudu.
Evet, Gönül Dağı burası dostlarım.
Volkan, Volkan. Baban da sana kilitledi çantayı, haberin olsun.
İki yüzlü Sivrihisar.
Ver sen bana çantayı. Ver çantayı.
Evet dostlarım, burası da Gönül Dağı'nın arka tarafı. Burası daha güzelmiş. Öbür taraftan daha güzel burası. Ya ben hala Rıfat'ın kulübeyi göremedim. Nerede bu adamın kulübesi? Bak. Filmde bunlar gözükmüyor. Bu kimmiş? Bu Sultan ablam. Evet, burada satıcılar var.
Abicim hoşunuza giden bir şey varsa buyurun.
Şöyle oğlum.
Burada Kel Rıfat geldi yapıyor Murat abi.
Hani nerede? Oynakçının Toros'u da göremedik ya. Demin gördüm yukarıdan. Ha. Şurada bir yerde park halindeydi galiba. Seferin dolmuş yok. Sefer yok. Amcaoğulları yok. Nerede lan bunlar? Aşağı inelim bakalım. Çekim var mı? Akdoğan Mescidi. Gönül Dağı. Burası. Yürük çadırı. Burada bir çadır varmış. Evet. İşte Gönül Dağı denilen dağ. Nerede bizimkiler? Hakan.
Bilmiyorum ki dostlar. Hayır
Vallahi pek de gözükmüyorlar. Bunlar ne? Kuş yuvaları mı?
Ha.
Evet. Kuş yuvaları galiba.
Gideceğim yer belli. Adam oradaki gene.
Vay be, oradan bir kaya düşse adamı bayıltır. Vallahi bayıltır.
Oh,
Gönül Dağı.
Aa, zaten
Kayalar oradan mı düşüyormuş? Ha, filmde buraları hiç göstermiyor yani. Burası daha güzel. Ama hep tarihi evleri gösteriyor. Yani filmi seyredince sanki 15.000 yıllık bir köyde gibisin. İnsan kendini öyle hissediyor ama burası hiç öyle de 15.000 yıllık bir köy gibi değil yani. Gayet modern, güzel. Gayet de çağa ayak uydurmuş bir yer. Bu amcaoğullarının ağırları nerede acaba? Gönül Dağı burada da açık hava müzesi var. Müzelerle pek ilgilenmiyoruz. Tarihi ben sevmiyorum. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Geleceğe bakmak lazım. Neredeler bir alo yapsak? Acaba ağla mı gittiler? Nereye gittiler acaba?
Havuzdan çıkmışım.
Evet dostlarım, burada açık hava müzeleri var.
En son ağzımın oldu.
Tarihin önemli insanlarının figürleri var. Kesik başlı at var. Bizimkiler nereye gitti acaba ya? Bir ara şunları oğlum. Ara. Barbaros Hayrettin Paşa var. Burası da Sivrihisar'mış. Barbaros Hayrettin Paşa. Barbaros Hayrettin Paşa da mı burada doğmuş ya? Burada Aşık Veysel falan.
Şifre diyor.
Bayağı bir
Şifre.
figürler var. He.
Şifre.
Sen kendi telefonundan arasana ya.
Ha, elim dolu.
He.
Elim dolu.
Allah'ım ya, arıyor mu?
Dolu. Dolu elim nasıl aç? Düşmez.
Dur dur dur.
Canım düştü diye bağırıyor.
Dur. Arattırdın mı?
Şimdi alacağım.
Allah Allah.
Hayır, hayır, hayır.
Zalim Ağa Konağı, Zalim Ağa Konağı. Açık hava, kent merkezi, kültür sanat, Ulu Cami, Saat Kulesi, Seyir Terası, Sivrihisar Belediyesi. Ya bunlar nereye gittiler arkadaş?
Hey.
Gelmiyorsun.
Allah kahretmesin ya.
Hayır. O aşağıda işte merak ettim. Kilise esası.
Neredelermiş ya? He?
Aşağıda kilise var.
Aşağısı neresi? He?
Yol. Yol.
Ya ver bana ya, ver bana ya. Alo. Ya neredeyiz? Ya aşağıda beklediğiniz yerdeyiz. Neredesiniz? Heykellerin önündeyiz. Neredesiniz?
Abi.
Ya Allah'ım ya orada ne işiniz var ya? Tut.
Abi.
Alalım şunu ya. Allah Allah. Evet dostlarım, çekime denk geldik. Ya ne var?
İzin vermiyor.
İzin vermiyorlar mı?
Yok, yasakmış.
Nereden biliyorsun vermiyorlar? Çekim mi yasak?
Yasak dediler. Aha.
Ne fark eder ki ya? Bizi çekeriz biz de. Çekime izin vermiyorlarmış.
Hele Hakan
Bir bakalım ne var bakalım, bir görelim. Ne oluyor? Evet, çekime denk geldik. Bakalım ne var? Kim çıkacak, kim gelecek? Kim geliyor? Amcaoğulları mı geliyor?
Dilek çok daha ondan bir daha destek dedi.
Kayık, motor. Kim çıkacak ya? He, orada şey dükkanları var, tamam. Yasak mı abi? Tamam abi, kapatayım mı abi? Evet dostlarım, Zahide ablanın yerini bulduk. Köfteci Zahide. Ama burası kapalı. İçeride kimse yok. Ne sefer var, ne de kimse var. Gidelim. Ne oldu, var mı çekim? Ta oradan gidelim.
Yok.
Şeyleri bulalım, oradan gideriz hadi.
Bu da Gönül Dağı'nın konakladığı yer mi acaba burası? Karavanlar falan burada. Şeyler yok. Badegül madegül yok. Ne güldü lan o?
Resim çekilmedi, çekildi kendine.
Film ekibi burada. Set ekibi. Gidelim. Hiç beklemeyelim. Bedavadan beklemeyelim. Gidelim.
Ama sen şimdi onu yersen yemek yersin.
Gidelim gidelim. Hiç beklemeyelim. Set ekibi. Evet. Çalışanları. Gönül Dağı çalışanları. Gönül Dağı'nın ameleleri. Bize çekim yaptırmıyorlar. Yasakmış. Hadi. Ramazan hala orada mı? Hadi gidelim hadi. Öküzün trene baktığı gibi neye bakacağız? Orası da şeyin kahvesi galiba. Çay ocağı. Şeye gidelim mi? Arka taraflara.
Baba göstereyim.
İyi gidelim arabayla işte.
Ağla.
Gidelim.
Bak.
Ne? Kellerin Rıfat'ın yeri, kahvesi. Heh. <laughs> Gel oraya da bakalım. Gel, gel, gel.
Sabahtan beri onu diyorum.
Dairenin yerini bulduk da. Kahve öbür tarafta mıydı? Hemen. Tamam gel gel.
Ağlayıp gülersem güler, bütün
Rıfat'ın kahvesi varmış. Oraya gidiyoruz. Bakalım nerede? Abi çok harabe burası ya. Bu ne ya?
Rıfat'ın kahvesi Zahide ablanın yeri hemen hemen yan yana. Sefer yok. Seferin minibüsü orada duruyormuş. Bakalım nerede? Rıfat abinin kahvesi.
Vallahi benim telefon evde şeyde. Şarjda, şarjda. Şarjda telefon. Telefonum şarjda, şarjda. Şarjda bak.
Abi nerede bu Rıfat'ın kahvesi?
Rıfat'ın kahvesi hemen burası.
Aşağıda mı?
Şura bak. Bu sağ taraf.
Tamam. Gelin çocuklar. Rıfat'ın kahvesini arıyoruz. Burası mı ya? Burası mı? He? Nasıl yani? Bakayım Rıfat var mı? Siz bekleyin.
Ha, dayım çay yetiştirememiş de vallahi abi 10 dakika sonra getirsem olur mu?
Evet. Burası mı lan?
Burası işte.
Selamünaleyküm. Gel gel gel. Usta burası mı Rıfat'ın kahvesi? Birazdan çay içelim madem gelmişken. Sor bakayım çay içerler mi? Çay içerler mi? Sor bakayım.
Anne çay içiyor mu?
İçmiyoruz mu çay? Gel oğlum Volkan, sen içiyor musun?
Mehmet.
Ya sen de ikide bir Mehmet Mehmet ne var ya?
Ya kavga ettireceksin kendini.
Allah Allah, ne yapıyoruz ki?
Yasak dediler ya, niye sen bir yaptın anlamadım.
Ya bir şey mi yapıyoruz? Fotoğrafçılık mı yapıyoruz? Mehmet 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 ne var ya? Çekiyoruz işte arabaları. Ne var, sakınca mı var bu arabaları çekiyor?
Çek tamam. Çek. Kavga edersin bana bir şey olmaz.
Allah'ım ya.
Tanımıyorsun.
Tamam gidelim işte, şurada şeylerin evi varmış. Gel.
Çok saatlerce beklemen gerekiyor değil mi?
Burada niye duruyorlarsa? Evet. Açık olsaydı eve girerdik ama açık değil.
Keşke açık olsa böyle müze gibi falan olsa.
Açık olmayınca girme şansımız yok.
Aa, kapı aralık. İçeriden bakalım mı ne var?
Evini kilitlemişler ya.
Buyurun.
Zincire vurmak ne demek yani? Bırak baksınlar vatandaşlar ne olur.
Oo.
Bakayım direkt.
Ben de bakayım ya.
Az çok gözüküyor.
Dur.
Bayağı eski ama ya sanki.
Dur.
Sok.
Aha. <laughs> Taner. Neredesin lan? <laughs>
Dur bir dakika. Video çekeyim.
Biz de baksak.
Dur, dur, dur. Vallahi evin içini görüyorum. <laughs> Kameradan. Taner kimse yok vallahi evde.
Neyse buradan
Ya bu evde nasıl yaşıyorlar abi? Nasıl çekiyorlar resmi anlamadım ki. Başka evin içini mi gösteriyorlar ne?
bakayım mı?
Ha?
Dışını şey yapıyorlardır bunu.
Vallahi bu evde kimse yaşamaz. Bu hikayeden bir ev. Abi burada ne yatak var ne yorgan var. Bak bunlar ne yapıyor biliyor musun? Evin içi başka. Buradan giriyorlar ama içerisi burası değil. İçerisi harabe.
Ayrı ayrı. Yani burada
Hadi.
Dilek.
O alakası yok yani bu ev. Köhne bir ev yani içinde durulmayan bir ev. Bunu sadece şey olarak kullanıyorlar işte. Evin içi başka bir yer.
evin dışı.
Anladın?
Burayı çekiyorlar böyle.
Heh.
Burayı çekiyorlar böyle girerken.
İşte buraya çekiyorlar girerken. Gerisi yok.
Çözdük olayı.
Kamyon giremez.
Burası.
Mangal yapacaklarmış da.
Kim?
Biz <laughs> köyde. <laughs>
Köye mi gideceksiniz?
Ha, biz de gidiyoruz vallahi.
Kim yapıyor mangalı? Bir abin mi?
Enişte yapıyor, şey. Kayınço ya Murat.
He.
Ha, şimdi bir daha el salla abi, demin çıkmadık.
Yapsın.
Ha. Evet Bahri Bey.
Hayırlı yolculuklar Mehmet Bey.
<laughs> Evet.
Yavrum benim be. Beygir gibi gidiyor maşallah subhanallah.
Evet. Ya demin çekemedik abi, o çektiklerimize bir güme gitti. Anasını bu makineyi tam çözemedim ben ya. Çözdüm de. Ya böyle modlar arasında çekim yaparken böyle ayarları gözükmüyor falan filan. Öğrenene kadar biraz şey yapacağız işte, bakacağım işte. Öğrendikten sonra doğru şeye, ormanya çıkacağım abi.
Evet.
Evet, biraz böyle deneme test şey.